Mersin'de polis ekipleri caretta carettaların yumurta bıraktığı Merkez Akdeniz ilçesindeki Kazanlı sahiline uyarı levhaları koydu. İl Emniyet Müdürlüğü Çevre, Doğa ve Hayvanları Koruma Büro Amirliği ekipleri Kazanlı sahili kumsal alanlarda yaşamını sürdüren ve bölgeye özgü canlılar olan caretta caretta deniz kaplumbağalarının yumurtlama alanlarının zarar görmemesi ve yumurtadan çıkacak yavru kaplumbağaların sağlıklı şekilde yaşam alanlarına dönüşlerinin sağlanması amacıyla çalışma gerçekleştirdi. Ekipler deniz kaplumbağalarının yumurtlama alanı olarak seçmiş oldukları yaklaşık 300 metrelik sahil bandına bölgeye uğrayan vatandaşların bilinçlenmesi amaçlı bilgilendirme levhası dikti. Levhalarda "Dikkat, plajlarımız nesli tükenmekte ve koruma altındaki caretta caretta kaplumbağalarının üreme ve yumurtlama alanı olduğundan bu alana her türlü binek araç, evcil hayvan ve taşıtla girilmesi yasaktır" ifadesine yer verildi. Ayrıca caretta carettaların yaşam alanlarının korunmasına yönelik bilgiler içeren el broşürleri çevredeki vatandaşlara dağıtıldı.